Selamlar hanımlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim elhamdülillah. Şimdi böyle bir kumaş aldım. Ferace dikmeyi düşünüyorum. Önceden neler dikmek istediğimi önce anlatmak istedim size. Ferace dikeceğim. Dizden aşağısı fırfırlı, e, yakası gömlek yakası, kolları lastikli ve biraz bol olabilir, öyle düşünüyorum. Önüne kendi kumaşından çok güzel düğmeler yaparım. Çok da şık durur. Ancak öyle yapmayacağım. Ee, aslında onu istiyordum ama kullanışı zor olacak. Çocuklarla ben fermuarlıyı daha rahat kullanabiliyorum. Hemen böyle tak çıkar çık dışarı, öyle daha kolay oluyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Daha sonra kenarlarından kesiyorum. Alta doğru açılan bir ovallik istiyorum. Yine de belinden biraz otursun istedim. Kolumu da tam dirsek kısmına kadar düz, dirsekten bileğe kadar açılan bir volan ekledim. Yani böyle aşağı doğru açılsın ki altına lastik taktığımda böyle bombi şekilde dursun istedim.
Bu şekilde bütün keseceğim parçaları bitirdim. Ön ve arka bedelim. Burada kolum, burada fırfır.